görüntülerini engellemek maksatlı olarak kullanmış oldukları şemsiye yine ölü olarak ele geçirilen örgüt mensubuna ait Kaleşikov piyade tüfeği örgüt mensubuna ait M16 piyade tüfeği Adın ne? Kod adım Gulan. Örgüte ne zaman katıldın? Ne zaman buraya geldin? Bu sene. Bir sene önce. Bu yıl. Bu yıl katıldın. İlkbahar. Nereden katıldın örgüte? Ben e, Hatay'dan geldim. Diyarbakır'a Diyarbakır'dan geldim. Diyarbakır'a geldim, il binasına, HDP il binasına geldim. Orada bir kadınla tanıştım. O kadın bana dedi ki dedi, seni gerillalara teslim edeceğim. Bir bahçe var dediler bana, şey tevhidar bahçesi. Beni bahçeye getirdiler. Orada gerillalar beni gördü. Ondan sonra benimle konuştular ve beni daha çıkarttılar oradaki yerliler. Biz buraya esrar tarlalarını nöbetini tutmaya geldik. Biz nöbetini tutacaktık. Bizden sonraki bir ekip gelip götürecektiler, toplayıp götürecektiler. Sonra biz kendimizi bu tarafa verdik. Çatışma çıktı. Biz köylülere dedik gelin bu ormanı yakın bizi kurtarın. Ee, biz sıkıştık. Sonra mermim bitti. Ben teslim oldum. Grubun diğerleri nerede? Biz çatışma çıkarken Zeynep'le diğer Zehra kaçtı. Grup sorumlusu Zeynep'ti. Onlar kaçtılar. Bizi öne verdiler. Sonra Berfin öldü. Ee, ben kaldım. Benim de mermim bitti. Ben de teslim oldum. Onlar bizi öne verip kaçtılar. Lice ilçesi Yalaza mahallesinde sıkıştırılan bölücü terör örgütü mensuplarının kaçmasını sağlamak maksadıyla bölgeye gelen bölücü terör örgütü işbirlikçileri tarafından orman ateşe verilmiş ve örgüt mensuplarının kaçması sağlanmıştır.